Yani memurların Temmuz'da yüzde altı zamma ilave enflasyon farkı alabilmesi için ilk altı aylık enflasyonun yüzde yirmi bir virgül elli ikiyi, yüzde sekiz artı on üç nokta beş iki değil yüzde sekizi aşıp aşmadığına bakılacak. Memurlarda Temmuz'da en düşük maaş yüzde altılık toplu sözleşme artışıyla on bir bin sekiz yüz otuz altı liradan on iki bin beş yüz kırk altı liraya yükselecek.
Memur emeklilerinde de yedi bin dokuz yüz bir liradan sekiz bin üç yüz yetmiş beş liraya ulaşacak. Eğer ilk altı aylık enflasyon yüzde sekizi aşarsa ayrıca enflasyon farkı da yansıtılacak. Daha önce yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli liraya varan artış görülmüştü. Aynı yöntem izlenirse bugün intibaktan yararlanacakların alacağı maaşlarda ise bin üç yüz liraya varan artışlar olabileceği belirtiliyor. Ocak ayında zam oranları yüzde otuza yükseltilen, ek göstergeleri yenilenen memurlara ve memur emeklilerine Temmuz'da ise yüzde altı zam ve enflasyon farkı verilecek. Enflasyon farkı hesabında ilk altı aylık enflasyonun yüzde sekizi aşıp aşmadığına bakılacak. En düşük memur maaşı yüzde altılık orana göre on iki bin beş yüz kırk altı lira olurken, memur emeklilerinde de sekiz bin üç yüz yetmiş beş liraya ulaşacak. Enflasyon farkıyla bu tutarlar aşılabilecek. Ağustos'ta da toplu sözleşme heyecanı başlayacak. Peki, memurlar ve emekliler Temmuz'da ne kadar aylık alacak? İşte detayları. Memurlarda Temmuz'da en düşük maaş yüzde altılık toplu sözleşme artışıyla on bir bin sekiz yüz otuz altı liradan on iki bin beş yüz kırk altı liraya yükselecek.